Günaydın. Haydi hep beraber ofiste bir günün videosuna başlayalım. Evden çıktım, servise doğru ilerliyorum. Servisi olan bir iş bulmuşum, kaçırır mıyım? Tabii ki de hayır. Servisi bekliyorum burada. Neyse ki çok bekletmedi servisçimiz sağ olsun. Kulaklığımı taktım, müzik dinleyerek bu yollardan geçiyorum. Yeşil yeşil içim açılıyor. dokuz buçukta vardiyam başlıyor. Nerede çalışıyorum diye sorarsanız bir plazada çalışıyorum. Gelir gelmez ne yapıyorum? Tabii ki de Türk kahvesi yapıyorum. Türk kahvesi olmadan ayılamayanlardanım. Siz de öyle misiniz? Hem de duble bir şekilde yapıyorum ve bu manzara eşliğinde kahvemi yudumluyorum. Hemen masamın başına geçtim. Şöyle bir düzen kurdum kendime, hemen göstereyim sizlere. Ve tabii ki de kahvaltı en önemli öğün. Bunu unutmamam lazım. Sağlıklı bir kahvaltı yapıyorum. Bu manzarayı da size göstermezsem olmaz arkadaşlar. Yorulduğumda, sıkıldığımda, halime şükretmek istediğimde buraya geliyorum ve bu manzarayı seyrediyorum birazcık. Ve masamın başına dönmem gerekiyor artık. Biraz daha çalışıyorum. Bugün cilt bakımı eğitimimiz vardı. Her hafta yaptığımız eğitimlerden birisi. Şirketimiz cildimizi bile düşünüyor. Kamu spotu, güneş kremi sürmeyi unutmayın yaz kış. Öğlen getirdiğim yemeğimi yiyorum. Sağlıklı bir yaşam. Tekrardan masamın başına döndüm. Daha fazla çalışıyorum gördüğünüz gibi çünkü öğleden sonra daha yoğun oluyor işler genelde ama duble Türk kahvemi unutmuyorum. Bu sefer farklı bir manzara eşliğinde içiyorum. Bugün başarı etkinliğimiz vardı. Aynı zamanda terasa çıktık ve sangriyamızı içtik. Çeşitli oyunlar oynadık. Eğlenceliydi gayet. Bakın burada ben oyun <laughs> oynuyorum. Topu yukarıya çıkarmaya çalışıyorum düşürmeden. Tabii başarabildim mi? Hayır. Ve videoyu da bu manzarayla bitirmek istiyorum. İstiklal Marşı ve kapanış gibi oldu. Evet, güzel bir gündü.